Dünya ve ahiret hayatında istikrar motivasyonu. Öldükten sonra diriltilip mizan terazisinde sevap ve günahlarımız tartılıp, hangisi çoksa ona göre cennete ya da cehenneme gireceğimizi biliyoruz. Bu sevap ve günahları sağ ve sol omzumuzda yazan meleklerin olduğunu da biliyoruz. Fakat insan beyni, beş duyu organıyla algıladıklarına göre hareket ediyor, soyut kavramları algılamada zorlanabiliyor. Bu noktada, beynimizin soyut kavramları algılayıp, ahiret hayatında istikrarlı motivasyonla kendine iyilik yapmasını sağlamak için ölçeklendirme yöntemiyle sevap ve günahlara puan vererek günlük kendi terazimizi kendimiz kurabiliriz. Bu yöntem 40 gün uygulandıktan sonra kullanılma ihtiyacı kalmazsa kullanılmayabilir ve kullanılırken birinci önceliğin Allah rızası olması gerektiği unutulmamalıdır. İbadetler ve sevaplar ahiret hayatı için yapıldığı için önce ahiret puanı hesabı kuracağız. Namaz ibadetlerini puanlarsak, 5 vakit namazın her bir vaktine evde kılınırsa 5000 ahiret puanı, camide kılınırsa 8000 ahiret puanı ama kazaya kalırsa eksi 5000 ahiret puanı. Fakat kaza namazı kılınırsa artı 3000 ahiret puanı olarak hesaplanır. Oruç ibadeti 100.000 ahiret puanı, eğer tutmazsanız eksi 100.000 ahiret puanı olarak puanlanabilir. İyilik yapmak, kişinin kendi puanlamasına göre artı puan olarak puanlanabilir. Zikir çekmek, her bir zikirde bir puan olarak puanlanabilir. Namaz abdesti 200 puan, gusül abdesti 300 puan artı hesaba eklenebilir. Kur'an-ı Kerim'e göre günah olan eylem ve davranışlarsa eksi olarak puanlanır. Günlük hedef olarak, 5 vakit namazdan günlük 25.000 ahiret puanı ve diğer iyilik ve zikirlerle artı 5.000 ahiret puanı kazanılabilir. Böylece günlük 30.000 ahiret puanı hedeflenebilir.